Kendi mahallende ne kadar seviliyorsun?
Ya ben sevildiğimi, çalış, benimle çalışanlar hala beni sever. Ama köşe yazarı, yorumcu olarak diyorsan azdır, kıskançlıktandır. O etkiyle alakalı. Ama benle çalışan, yirmi dörtte çalışmış, A Haber'de,
Hayır hayır, ben medyadaki arkadaşlardan bahsediyorum. Yani e,
alt kademede editör, yönetmen ve yazı işleri gibi yerde seven çok, ararlar, mesaj atarlar, halatır sürekli. Ama köşe yazarı, yorumcu olarak azdır. Onlarla çok çok az kişiyle diyaloğum var.
sebep?
E bir diyelim ki senaryo, o seni aramıyor diyelim ki belli bir şeyden sonra veya işi düşünce arıyor. Sen beni tanıyorsun. Ben bir insan sıkıntıya girdiğinde bakmam onun şeyine. Yani benim dostumsa insan hata yapar, ararım. Benim, bak beni tanıyanlar, benimle çalışanlar, vatandaşlar çok iyi bilir. O yüzden halk desteği iyi ama. Mesela Anadolu'ya gitsek, herhangi bir yere gitsek halk desteği bu manada iyi. Bir de ben FETÖ, P K K bunlarla kavga ettim. Bir dönem Aydın Doğan'la kavga ettim. Yani benim öyle mesela C H P'nin kurumsal kimliğiyle çok bir kavgam olmadı. Eleştirim çok oldu.
Evet. Bir parantez aç, bir parantez açacağım arkadaşlara bilgi vermek adına.
Ama büyük kavgam.
Ee, burada bizi takip eden arkadaşlar yaşamış olduğumuz sıkıntıları biliyorlar. Ee, yaklaşık on sekiz aydır e, o sıkıntıların içerisindeyiz hala. Yani e, çok ağlamıyoruz. E, ama bunu bilen, buna şahit olan e, Cem Küçük e, on günde bir, on beş günde bir, haftada bir e, bazı kişiler var. Telefonu kaldırır. Selamünaleyküm abi, nasılsın, iyi misin? Abi sıkıntılar var mı? Ne yaptın? Şöyle şöyle bir sıkıntı vardı, onu halledebildin mi? Ben bu işin neresinde olabilirim? Elimden geldiği kadar yanınızdayım diyebilen ilk günden itibaren, bakın ilk günden itibaren dostluğunu ortaya koymuş. Ee, benim de zaman zaman e, kendisine e, hani kendimle ilgili dert yanıp hatta sonunda şöyle dediğim bir insan, seni şahit tutuyorum öbür dünya için diyorum. O kadar samimi bir e, kişiliğe sahip birisi. Yani kimseden nefret eden bir iş değil. Ama ne güzel battı da gitti de lanet olsun o, o var ya o. Ya bu Hadi Özışık, ben de ekrana çıkıyordum ama ben çok da istemiyordum çıksın kardeşim. Bak da defolup gitti diyenlerden değil, diyenler var.
Bak Haydar, bak bir şey söyleyeyim sana.
Diyenler var.
Bak bir şey söyleyeyim.
Yani aynı şey Cem Küçük için de geçerli. Yanılıyor muyum?
Şimdi evet evet. Bak ben iki bin on sekizde boyun fıtığı ameliyatı oldum. Bir ağır bir ameliyat geçirdim ya. iki bin on dokuzda safra kesesi ameliyatı oldum. Safra kesesini aldırdım.
iki bin yirmide Covid geçirdim, yirmi, on dört gün hastanede yattım. Ya. İşte başka bazı hadiseler başımıza geliyor sosyal medyada biliyorsun. Muhalefet daha çok aramıştır beni. Siyasi olarak söylüyorum.
Öyle. Öyle. Yani aynı şey bizim için de geçerli.
Yani arayıp zamanında geçmişte eleştirdiği bazı isimler bile medyadan ya aramıştır samimi olarak. Çünkü beni tanımıştır daha sonra, tanışmıştır yani oturmuştur. Nasıl biri olduğumu görmüştür. İnsanlara şunu söyleyeceğim bizi dinleyenlere. İnsanları tanımadan yorum yapmayın. Geçen gün James Col- Colbert'in bir yorumunu gördüm sosyal medyada. Amerika'da talk show yapıyor. Bu diyor sosyal medyada küfür edenler aslında kendine küfür ediyor diyor. O kişiye küfür etmiyor diyor. Gıcık olduğuna değil. Çünkü içindekini kusuyor diyor. Ama kendine kusuyor. Şimdi tanımadığınız insanlar hakkında yorum yapmayın.
Evet.
Bilmediğiniz.
Peki e,
Şimdi mesela bak bugün bile diyelim ki elimizin dokunduğu bazı insanlar arıyor, mesaj atıyor. Sağda solda. Dolayısıyla ama kırgınlık hani dedin ya o var. Ya diyorsun ki niye böyle oldu? Ya biz ne yaptık diyorsun ya.
<laughs>
Bir insan, bak ismini vermeyeceğim sana program sonrası söyleyeyim.
Rabbim biliyor. Rabbim biliyor Cem.
Bak bana bir önemli biriydi. İki veya üç sene önce. Dedim ki ya biz hani niye böyle davranıyorsunuz bize, niye böyle diye. Dedi ki yani hani ne günah işledik yani ne yaptık biz yani. Ya dedi ki bana bak kendi örneği. Ya Cem dedi bir insan dinden bile dönse bunun bir hakkı vardır dedi. Bak, dinde.
Evet.
Kendi dindar biri yani. Yani bu, eğer öyleyse niye o şeyler açılmıyor? Ama şey yok, biz gene de sağ olsun AK Partililer garip gurebanın işleri olduğunda yardımcı oluyorlar yani şey anlamında ama kırgınlıklar var. O kırgınlıklar da artık e, bizimle beraber mezara gider. Yani bize kalkıp ya şöyledir diyecek hani kimse bize gel bu davaya sahip çık demedi. Kimse bize bu yazıları gel yaz diye talimat vermedi. Kimse böyle yorum yap demedi bize asla. Biz kendimiz hakikaten öyle inandığımız için Sayın Erdoğan'ın Türkiye'ye kattığı değeri biliyoruz. Uluslararası arenada yaptıklarını ben şahidim. Bak burada yabancı gazetelerde her gün bunları okuyorum. Yani Erdoğan'ın bu ülkeye yaptıklarını kimse yadsıyamaz. Çok büyük hizmetleri oldu. Allah ondan razı olsun. Ama iç siyaset daha başka bir şeydir, iç gündem. E, kraldan çok kralcı her yerde vardır. Yani ona da bir şey diyemeyiz. Yani ama dediğin gibi Allah bilsin yeter yani. Nasıl bitireceğimiz önemli. Hani bu maçın finali bitişi önemli şey. Hadi abi. Hep onu görmek lazım.
İn, insanları tanımadan yorum yapmayın tavsiyesinde bulundun. Ee, Geçmişte çok tanımadığın insanlarla ilgili fazla yorum yaptın. Yorum değil, daha çok ağır yazılar yazdın. Ee, helalleşmeyi düşünüyor musun? Mesela ah keşke bunu yapmasaydım dediğin, canını yaktığın, e, yani bir araya gelmek istediğin, e, özür dilemek istediğin, helalleşmek istediğin kimse var mı? Bu konuda e, bir hata yaptığını düşünüyor musun?
Vallahi ben şimdi bunu çok düşünüyorum ara ara, hani böyle şey olarak. Hatta bir gene bir büyüğümüz diyor ki bu anılarını yaz. Hani medyada gördüklerini, çalıştığın insanlar filan. O zamanın şartlarında yazılı. Ben dediğim gibi FETÖ, P K K, bir dönem Aydın Doğan, onlarla hakkında yazdım. Öyle çok pişmandır dediğim var mı? Bir bakmam lazım. Vardır belki bazı yazılar biraz ağır oldu. Şunu şöyle yazmasam dediğim olmuştur. Onlara bir bakmam lazım tekrar. Ee, ama şey değilim, hani bazısı şöyle diyor. Bak bu kadar savundun ettin, elde ne var? Hayır, ondan pişman değilim. O Türkiye'yi savunduk orada. Ülkeyi savunduk, Erdoğan'ı savunduk. Yani üç tane adama kızacağım diye ülkeye küsemem ya da Erdoğan'a küsemem yani. Öyle bir şey yok. Yani adamın yaptıkları, ettikleri bu ülke için hepsi ortada yani. Hakikaten mücadele var.
Çünkü çünkü bir çıkar bir çıkarın yok. Çıkar için yapmıyorsun bunu. Diyorsun ki ben inanmışım bunu.
Ya bir de bak Hadi abi bir şey söyleyeceğim. Bak buradan senin programında ilk defa söylüyorum. Sırça köşk diyorlar. Bazen bana geliyor işte şu kadar para kazanıyorlar, milyon dolarlar, bilmem nedir diye. Şimdi bak ben de diyorum ki gazeteciler olarak gelin. Ben iki bin on bir on ikide girdim. O gün ne vardı, bugün ne var? Birine böyle anlattım, diyor ki evin duvarına saklamışsındır. Gel evin duvarını kır dedim. Oraya bak. Birinci derece akrabalara bak. İkinci derece akrabalara bak. Kim ne para kazanmış? Kim ne maaş almış? Kimin elinde ne var bir bakalım. Ben muhaliflerin bazıları çok para kazanıyor, hak etmiyor demiyorum. Adam kitap yazıyor, bir milyon satıyor.
Evet.
Adamın maaşı atıyorum üç yüz bin liradır, dört beş yüz bin liradır. Ona ben bir şey diyemem. O hakkıdır onun. Ama hükümet tarafındakileri arkadaşlar çok para kazanıyor zannediyorlar. Kesinlikle böyle bir şey yok. Yani ben gaz-, o arkadaşları sen de tanıyorsun. Biz de tanıyoruz. Yani kazandıkları bellidir. Ama benim için bu çok denir. Hatta eşim de bazen diyor ki ya bu paralar nerede diyor yani. Hani bir, hani, dolayısıyla böyle bir şey yok.
<laughs>
Evet ben maaşlarım fena değil benim. Ben T G R T'den, İhlas'tan kazanıyorum. Allah'a çok şükür.
Habertürk'ten de kazanıyorum. Şimdi T V yüze çıkıyorum ara ara, oradan da oluyor, şey oluyor. Hani çok şükür ama bunların hepsi yani çocuklarımızın rızkı çıkıyor ailemizin ama birilerinin abarttığı gibi böyle milyon dolarlar, yüz binlerce dolar öyle bir şey yok. Var mı yani sen söyle. Yani biri veriyor da ben mi bilmiyorum.
Onu, onu eskiden veriyorlardı.
Ben
Onu eskiden, hani o sırça köşkler eskiden vardı gerçekten.
Bak biri diyor ki bana geçen diyor ki işte başkası üzerinedir senin diyor mesela hani ya arkadaş öyle de bir şey yok. Benim başkası üzerine nasıl bir şey olacak yani?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Öyle bir şey yok.
Yani sen e, para kazandığın zaman hırsızlık yapmıyorsun ki. Ya sana ne abi? Bana ne? Senin mal varlığından, parandan, arabandan, yatından, katından. Bana ne ya? Ya sen diyorsun ki mal varlığımı açıklayayım, siz de açıklayın diyorsun. Kim mesela en çok senin gibi ekranlara çıkan kim var? Ee, İsmail Saymaz. İşte mesela İsmail Küçükkaya yeni transfer oldu. Ee, Halk T V'ye. Ya da var öyle yani böyle sürekli ekranlarda hayatını, ekranlarda kazanıp hayatını geç, geçimini sağlayan insanlar var. Tamam. Hodri meydan, ben de dahil olayım. Herkes mal varlığını açıklasın. Gazeteciler açıklasın kardeşim.
Açık. Aynen öyle. Ben de onu söylüyorum. Yani zaten iki yüz on ikilisin ne şey veriyor ama bu insanlar tanımadan, bilmeden yorum yapıyor. Tanımadığı insan bak belki beni, beni sonradan tanıyıp başka gazetede çalışıp bize çok seven bir sürü insan arkadaşım var. <clears throat> Abi hiç öyle bilmez. Bazen şimdi ekranda sert yorum yapınca ki oradan da biraz dediğin gibi düşürdüm. O da şöyle hadi abi artık yaş geçiyor. Yeni düşman kazanıp mahkemelerde uğraşmanın anlamı yok. Dava için gene bazı şeyler yaparsın ama o mahkemelerde de kendin kalıyorsun. Muhalifler mahkemeye gidince beş yüz kişiyle gidiyor. E sen tek gidiyorsun avukatla.
Ya
Oturuyorsun orada. Kimse aramaz sormaz. Bir de bu son dönemdeki olaylarda da gördük ki kimse oralı değil. Geçmişten beri hiçbir olayda oralı değil. Kimse seni arayıp yani nedir diye hayatı diye sormuyor. En çok güvendiklerini de sormuyor. Ha, o zaman sen de ona göre tavır alıp tabii ki davayı savunacaksın, Erdoğan'ı savunacaksın. Ama maden gibi kazalarda yanlışları da söyleyeceksin. E, ama e, neyin ne olduğunu da görmen lazım. Yani Allah insana akıl vermiş.
şöyle şöyle oluyor mu mesela, e, düştü Cem Küçük. Acaba kaç kişi Elinden tutup kaldıracak? Ben bunu gerçekten çok merak ediyorum.
Bak, o sıkıntılı anlarımda bak ben bir şey diyeyim hala.
Yoksa yoksa bir tekme de benden diye e, çukura mı yuvarlanacak, yuvarlayacaklar? Onu merak ediyorum.
Bak Covid, Covid olduğumda mesela o ameliyatlarda emin ol muhalifler daha çok aramıştır. Her türlü yani destek anlamında da. Bu son zamanlarda da gene böyle arayıp ya şey, mesela çok destek olmuşlardır. Yani sözleriyle, şeyleriyle. Ee, emin ol yarın bir gün o düşme olsa gene herhalde muhaliften daha çok arar. Yani en azından iki tane kelimeyi daha çok söyler sana yani.
E, zaten zaten onun için söylüyorum.
Bazısı şey yapmıyor.
Yani senin eskiden e, ben biliyorum, ismen biliyorum. Yani bir program teklifi yapıldı. Benim de içinde olduğum bir program e, yapısıydı bu. İşte sen, Cem, yani ben, Cem Küçük, e, şu kişi, şu kişi olsunlar. Dört kişilik bir ekipten bahsedildi. E, televizyon adını da verebilirim, Habertürk. Ve e, o iki arkadaşa, yani karşı mahalledeki iki arkadaşa teklif yapıldı, ısrar edildi. E, dediler ki biz Cem Küçük'le çıkmayız. Yani bunu seninle konuşmuştuk, paylaşmıştık. İsim vermeye gerek yok.
Şimdi çıkarlar galiba şimdi.
Ama şimdi ama şimdi şöyle bir şey olmuş. Artık muhalifler koşa koşa geliyor Cem Küçük'le beraber programlara. Yani çünkü biraz değişim başlamış, yani onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet. Evet, değişim değil hani gene çizgiden sapma diye bir şey yok ama bu yaşadıkların da şeyi ortaya koyuyor. Ya insanların en kötü şeyi seni tanıdığın insanların seni dinlememesi. Yani mesela seni bir ya hadi Özışık'ı bir dinle bakayım bir iki saat. Cem'i bir dinle. Belki hak vereceksin. Ha şunu istiyorsan olmaz. Ben şimdi maden kazası
Baba bizi dinleyen yok ya. Bizi bizi e, dinlemek yerine yok etme mücadelesi daha çok var.
Bak o da yanlış.
Bunu sen bildiğin için söylüyorum.
Şimdi, şimdi bir adamı diyelim ki kendi kanalında mecrada yer vermiyorsun. O adamı başka yere çıkmasına veya iş yapmasını niye engelliyorsun?